Bergson'un, Bertrand Russell'dan aldığı gibi eleştiriler alıyorlar. Yavaş yavaş mistisizme mi gidiyorsunuz diye. O da bunlara, tabii hep bunlar dergilerde yazışıyorlar birbirleriyle bu konularda. Bergsonculuğun bilim aleyhtarı ve mistik bir felsefe olmadığını söyleyerek Bergson'un eserlerini okumalarını tavsiye ediyor. Bergson'un yapılan eleştirilere bakarsak Türk toplumu fikir dünyası içinde o dönemde ideolojik ve felsefi olarak iki türü var. İdeolojik eleştiriler bu akımın metafizik ve mistik olduğuna, hep hani işte yanlış, o sezginin yanlış anlaşılması gibi Bergson'da.
Evet.
Felsefi tenkitler ise bilginin kaynağı işte sezgi yerine akıl ve bilimle olmalıdır diyor. Değişik bir şekilde de bu dönemlerde değil de esas büyük eleştiriler daha ileri zamanlarda geliyor. 1932'de kurulan Kadro dergisi vardır. Bunlar inkılabın sözcüsü ilan ederler. Şevket Süreyya Aydemir'in filan başı çektiği grup. En çok eleştiri de onlardan geliyor. Hani bilime karşı hani şeyi savunuyorlar şeklinde anlaşılıyor. Kendilerini onlar inkılapçı, maddeci ve terakkici bir yolu seçen, iktisadi bakımından devletçiliği savunan bir dergi olarak Darülfünun'a daha çok sataşıyorlar. Hani siz metafiziğe, mistisizme kayıyorsunuz şeklinde. Bir müddet sonra da zaten polemik siyasi rejimin kurucu felsefesi, Bergsonculuk ve tarihi materyalizm tartışmalarına dönüyor.
Hocam enteresan bir şey. Dergah dergisinde Hasan Avni Yücel de var.
Hmm.
Bergsoncular arasında o zaman.
Evet.
<laughs> Evet.
Yani yok yok.
Ve yani o dönemde İstanbul'da,
Bütünüyle bakmak çok güzel yani her şeye.
Evet.
Evet, tabii.
bir de hani İstanbul'da o dönemde, o sıkışık dönemde ne kadar canlı bir fikir hayatının olduğunu da görüyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Şu anda bilmiyorum var mı hala. Yani tabii görmüyoruz, bir sürü gene küçük şeyler vardır, insanların çabaları, şeyleri de hani hiç ummadığımız kadar da canlı bir sürü dergi var mesela. Adları çıkıyor hani araştırırken karşımıza.
Evet, evet.
Ve ciddi bir şekilde de hepsi bir şeyi savunuyorlar. Yani öyle enter dantel takılmalar şeklinde değil.
Tabii, tabii.
Hani hepsi münevver okumuş, hem doğuyu hem batıyı bilen insanlar.
Evet.
Bergsoncu düşünürler de tam tersi bu ilkelerden samimiyetle inanıyorlar. Hani ilkenin bundan güç aldığına. Mesela 1937'de Paris'te 9. Milletler Arası Felsefe Kongresi'ne katılan Mustafa Şekip Tunç, kongrede Descartes hakkında Fransızca bir bildiri sunuyor. Kendisine yeni kurulan rejimin felsefi istikametini soranlara da Türkiye Bergson'un formülüne göre kendi kendini yaratmaktadır diyor. Yani Bergson için onların hep yeniden yaratılış. Hani Kadro dergisi de daha çok hani devletin sözcüsü gibi ama işte herkes kendi çapında bir şeye tutunuyor. Bergson felsefesi Türkiye'de 1930'lu yıllardan itibaren eski canlılığını kaybetmeye başlıyor. Akademik, fikri, siyasi çevrelerde o kadar işte popülerliğini yitiriyor. Biraz eleştirilerin payı, biraz da barındırdığı metafizik karakteri ve muhafazakarlığa sanki güç veriyormuş görünmesiyle siyasi rejimin de desteğini almıyor pek açıkçası. Bir muhafazakar bir muhalefete has bir şeymiş gibi geliyor. Yani mesela Ahmet Hamdi Tanpınar'ı da sanki böyle Cumhuriyet'te karşı falan gibi de değerlendirenler vardır zamanında. Hani hep böyle bir hatta ileride bir yerde yazdım.
Tabii.
Şey diyor, Ece Ayhan demiş galiba. Diyor ki sağcılar onu solcu görür diyor, solcular da sağcı görür diyor. Yani o yüzden de kimseye yaranamamıştır yaşamı sırasında.
Evet. Bir de çok özür dilerim, üzgündür.
Evet.
Yani sükût suikastına uğradığını söyler.
Evet, evet.
Evet.
Kırgın zaten.
Yani çok, evet, çok acıdır aslında.
Son son yıllarında kırgın.
Yani neler yazmış ama evet.
Hı hı.
Doğru.
Kırgın zaten son yıllarında hep.
Evet.
İşte Bergson öyle hani çok kalıcı bir etki bırakamıyor. Ama sanat dünyasında da sürüyor şeyleri. Yakup Kadri'nin romanlarında Bergsoncu bir hava var. Yahya Kemal, Ahmet Haşim, Şinasi Hisar, Tanpınar, Kısakürek, Peyami Safa, Yetkin gibi şair ve yazarların eserlerinde etkileri çok görünüyor. Bir de kim birisi de şey demiş, Kemal Tahir'i verelim, Ahmet Hamdi Tanpınar'ı alalım demiş. Yani bizde her zaman hep mahallelere bölünür yani biz.
Evet, evet. İlla takımımız var gibi.
<laughs> İlla bir mahalleniz olacak ki <laughs> duyulasınız.
Evet, evet, evet. Onu verelim, bunu alalım. O zaman oraya başlama istersen.
Ahmet Hamdi Tanpınar'a geldik şimdi.
Evet, istersen bir ara verelim.
Tamam. Ama daha çok da var.
Yani olsun.
Tamam.
Yani en azından Ahmet Hamdi Tanpınar'la kitabı daha sonra konuşuruz. Ne diyorsun?
Şimdi Ahmet Hamdi'yi anlatacağım. Sonra Ahmet Hamdi ile Bergson'u anlatacağım. Sonra kitap özetine gerek yok herhalde. Çoğunluk okumuş. Karakterleri de. Sonra kitap yorumu var. Tanpınar ve ideoloji var. Bir de zaman mekan var. Orada sırada ellek var.
Hadi inşallah bakalım bunların hepsini biz daha
Buradayız.
Varmış.
Tamam, o zaman şimdi 9'a çeyrek var. Bir 10 dakika ara verelim. 9'a 5 kala buradayız.